Aşağıdaki cümlelerin hangisinde DAD'nin yazımı yanlıştır? A. Eğitim ve kültür aşılama işini eğlendirerek de yapmak mümkündür televizyonda derken buradaki D bağlaç olan D'dir, ayrı yazılmıştır, sıkıntı yoktur. Ek olan D'dir, bitişik yazılmıştır, sıkıntı yoktur. B. Sosyal girişimcilik, sosyal değişimi, sosyal değişim de derken arkadaşlar burası bağlaçtır. Ayrı yazılması gerekiyor. Hatalı yazım vardır. Beraberinde sosyal gelişimi getirir derken buradaki ektir, doğru yazılmıştır. Ancak bağlaç olan D yanlış yazıldığı için cevabımız B'dir. Van Rijn'in renk paletinde derken bulunma hal ekidir, bitişik yazılmıştır, sıkıntı yoktur. Su hakkı mücadeleleri dünyada derken arkadaşlar bulunma hal ekidir, sıkıntı yoktur. Saygı duyulmak insanın güven duygusunun artmasına, topluma faydalı bir kişi olma yolunda değişmesine yardımcı olur derken buradaki de bulunma hal ekidir, yazımı doğrudur, bir hata yoktur. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisine örnek yoktur? Akşamdan, geceden, senden uzağım. Şiirlerim rüzgardır uzak dağlardan esen. Durgun sular gibi azalacağım. Bir gün birdenbire çıkıp gelmesen. Burada arkadaşlar neler var? Uzaktan uzağım derken arkadaşlar yumuşamaya örnek verilmiştir. Yine azalmaktan azalacağım derken arkadaşlar yine yumuşama vardır. Şarkılarla geleceksin duygulu, ince. Yalnız gözlerime bak diyeceksin. Ellerim usulca ellerine değince kaybolup gideceksin derken arkadaşlar kayıp olmak, yalından yalnız şarkılar ile derken ünlü düşmesi meydana gelmiştir arkadaşlar. Yine ellerine derken arkadaşlar n kaynaştırma ünsüzüne yer verilmiştir. Burada diyeceksin derken arkadaşlar demek fiilinden gelir arkadaşlar. Ünlü daralması görüyoruz. Ancak dizelerimizde ünsüz benzeşmesi yoktur. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Nitel zihin halleri bir şeye yönelik ya da bir şey hakkında olmayan, birbirinden sadece duyumsal nitelik özellikleriyle ayrılan zihin durumlarıdır. Burada ya da sözcüğünün yazımı doğrudur. Acil acı ile hazzın, can sıkıntısı ile neşenin, kırmızı rengi algılamakla yeşil rengi algılamanın, bir müzik enstrümanından do notasını işitmekle la notasını işitmenin, gül kokusu almakla sümbül kokusu almanın zihnimizde uyanan o sözcüklerle anlatılması zor, belki de imkansız farklılıkları birbirinden ayırt etmemizi sağlar. Ayırt etmek doğru, imkansız doğru, enstrüman doğru. Ancak sümbül değil arkadaşlar, sümbül şeklinde olmalıydı. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir.
Bu dizelerde kullanılan sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insanlığa kulluğunu. Bu davet bizim. Dört nal sözü yanlış yazılmıştır. Dört nal olmalıdır. Evet arkadaşlar, dört nal sözcüğü ayrı değil, bitişik yazılmalıdır. Benzeyen sözcüğünde yanlış ünlü daralması görülmektedir. Hayır arkadaşlar, benzemekten benzeyen şeklinde olmalıydı. Doğru, benzeyen diye daralmanın meydana gelmesine gerek yok. Sözcüğümüzün kökü zaten benzemektir. Benzemekten benzeyen şeklinde arkadaşlar olabilirdi. Yanlış bir daralma vardır. Edin sözcüğünde ünsüz yumuşaması vardır. Etmek sözcüğüdür arkadaşlar. Kökümüz T'nin D'ye dönüşümü vardır. Uzak Asya sözü bitişik yazılmalıdır. Hayır arkadaşlar, uzak Asya sözü ayrı yazılmalıdır. Ayrı da yazılmıştır. Herhangi bir hata yoktur. Davet sözcüğü yanlış yazılmıştır. Davet şeklinde yazılmalıdır. Davet sözcüğünün yazımı doğrudur. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nokta yanlış kullanılmıştır? Bu soru bir daha çözüldü arkadaşlar. Burada D seçeneğinde ikinci sözcüğünü yazarken ya noktayı kullanmalıyız ya da ıncı inci ekini kullanmalıyız. İkinin yazımı da zaten iyi olduğu için ikinci şeklinde nice eki kullanılmalıdır. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Yanlış olan düşüncenin yaptırımı kamuoyu desteğinden yoksun kalarak uygulanma şansını yitirir cümlesinde herhangi bir hata yoktur. Kamuoyu yazımı doğrudur. Ham madde kaynakları ile toz üreten endüstriyel tesisler kentlerin hava kalitesini bozmaktadır derken arkadaşlar endüstriyel sözcüğü, ham madde sözcüğünün yazımları doğrudur. C. Kitle iletişim araçlarının tek bir amacı vardır. Bu da izleyicisinden kar kazanmaktır derken burada kar mali anlamda kazançtan olduğu için doğru yazılmıştır. Daha ayrımı doğrudur. 19. yüzyılın ilk yarısında tüm Avrupa'da olduğu gibi Fransız edebiyatında da İngiliz ve Alman kökenli romantizm anlayışı baskındı derken herhangi bir hata yoktur. Utangaçlık, sıkılganlık, özgüven eksikliği, mahcubiyet kavramları çekingenliğin yakın anlamlılarıdır. Özgüven sözcüğü bitişik değil ayrı yazılmalıdır. Bitişik yazıldığı için hatalıdır. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir.
Bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Düşüncelerimiz, duygularımız bütünden doğuyor. Biz onları bir parçaya yüklüyoruz. Şimdi burası bir sıralı cümle. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak istiyorsam ögeleri arasında bir virgül bulunduğu için noktalı virgül kullanmalıyım arkadaşlar. Cümlem bitti, nokta. Noktalı virgül ve noktayla başlamayanları sildiğimde arkadaşlar bunlar gitmiş oluyor. Bu yoldan gidince doğruya varılır mı derken bir soru cümlesi olduğu için soru işareti gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Söylediklerimiz, yazdıklarımız hayatın bir takım konulara bölünmüş olduğu sanısını sürdürüp yalanı sağlamlaştırmaktan başka neye yarar derken yine bir soru cümlesidir, soru işaretidir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. Sayın Rektör beni tebrik etmek için telefonla aradı. Çok mutlu oldum derken arkadaşlar burada herhangi bir hata yoktur. Buradaki rektör ünvan olduğu için büyük harfle yazılmıştır. B. O küçük kasabada dünyanın binbir halinden habersiz yaşamış derken buradaki dünya arkadaşlar gerçek anlamında kullanılmamıştır. Gerçek anlamında kullanılmadığı için büyük harfle başlaması hatalıdır ve gelen ek kesme işaretiyle ayrılmaz. O küçük kasabada dünyanın binbir halinden habersiz yaşamış derken dünyanın derken yani hayattan bahsediyor arkadaşlar. Burada bildiğimiz gezegen anlamdaki dünyadan bahsetmiyor. O yüzden hatalıdır. Türk Dil Kurumu'nun yayınladığı son imla kılavuzu bugün elime geçti derken kurum ve kuruluş adları büyük harfle başlar ve gelen ek kesme işaretiyle ayrılmaz. Okullar 9 Eylül'de açıldı, caddeler, sokaklar öğrencilerle doldu derken tam bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Kaldığı ıssız adada Hindistan cevizi yiyerek yaşamını sürdürmüş şeklinde olsaydı. Ne demiştik? Yer isimlerinden sonra gelen tür isimleri arkadaşlar küçük harfle başlar. Hindistan cevizi yazımı da doğrudur. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Kimler bırakmamış ki bir parçasını burada derken soru işareti. Dikkatlice yürüyor, parçaları buldukça tophaneyi birleştiriyoruz hayalimizde. Cümlem bitti, nokta. Nerede yemek yedik, nerede kahve içtik, nerede çay molası verdik? Soru işareti. Hepsini bir bir yazıyoruz derken doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.
Aşağıdakilerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Yine çıkan bir soru arkadaşlar. Çözmüştük testlerimizde. Keşfetmek sözcüğü arkadaşlar. Bu keşif artı etmek eylemleri yardımcı fiille oluşmuş bir birleşik fiildir. Keşfetmek derken arkadaşlar keşfetmek derken i sesinin düştüğünü görüyoruz. İ sesi düştüyse bitişik yazılması gerekiyor. Bir ses türemesi olursa keza yine bitişik yazılması gerekiyordu. O yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir.